Diye bildirimlerde bulunursunuz. Çünkü beyninizde, neokorteksinizde bu kayıtlar vardır. İnanma, gözünle görmediğine inanma, elinle tutmadığına inanma der. Bu kayıt olduğu için bu mimar, orta beyin ona göre bir mimari yapar. Sizin yapınızda, kimliğiniz, kişiliğiniz bu tip bilgiler geldiğinde hep bunu reddeden, kabul etmeyen bir tarzda hareket eder. Dolayısıyla yeni bilgi girmez. Buna hipofiz bezinden bahsederken anlatmıştık. O yeni bilgilerin, yani şu an bilmediğimiz ama hipofiz bezinden alabileceğimiz yeni bilgilerden bahsettik. Diğer videolarımızda anlatılıyor. Bunun ismi cismi önemli değildir. Buna anka kuşu deyin ya da bilgi ağacı deyin ya da özün okyanusu deyin, düşünce okyanusu deyin. Yani birçok değişik kaynaklarda bunu anlatabilmek için bunu söylüyorlar. Tamamen isimler farklı. Konunun özüne indiğinizde, mantığını kavramaya baktığınızda bunların böyle olduğunu görebiliyorsunuz. En azından benim anlayışımdan bunun böyle olduğunu algılıyorum. Sizin başka bir düşünceniz varsa lütfen bizimle paylaşın. O konuda da araştırma yapmak isterim. Yani eğer ben farklı düşünüyorsam, sizin düşünceniz farklıysa o açıdan da bakmak isterim. Belki onu atlamış olabilirim. Belki bende bir ışık yakabilirsiniz. Lütfen bunu benimle paylaşın. Evet.
Efe Erol, sizin aydınlanmanız nasıl oldu? Bir de ben bu öğrendiğim bilgileri uygulayamıyorum. Ama başkalarına çok güzel noktada atışı akıllar veriyorum. Kendime gelince çok sinirliyim. Tutumlarımı da değiştiremiyorum.
Evet, bak zaten cevabı kendin vermişsin arkadaşım. Efe'ydi değil mi?
Evet.
Tutumlarını değiştirmediğin sürece hiçbir başarı elde edemezsin. Çünkü tutumlarında onu başaramayacağın ya da onu yapamayacağın ya da böyle şeyler olmaz tutumları, kodları vardır. Önce bunları değiştirmelisin. Bu tutumları değiştirdikten sonra her şeyi başarabildiğini göreceksin. Yani bu sınav korkusu da olabilir. Ya ben sınavda hep başarısız oluyorum ya da ben sakarım. Elime attığım şey elimde kalıyor. Her şeyi deviriyorum, kırıyorum. Bunlar tutumlardır ve sen bunu bilinçaltına yerleştirdiğin için bedensel fonksiyonların da hep aynı şeyi sergiliyor. Bunu değiştirmenin tek yolu onun tam tersini. Yani seni rahatsız eden tutum neyse onun senin istediğin şeklindeki hayalini senin olmuşsun, öyleymişsin gibi düşüncelerine yerleştir. Onu düşün. Yani şu ön lobunda onu hayal et. İlk önce kendi tutumların üzerinde çalış. Ondan sonra başka şeyleri yapmaya git. Çünkü kendisine faydası olmayanın başkasına faydası olmaz. Kendini bir değiştir. Kendini dönüştür ki senin yapabileceğin yeteneklerin değişsin, dönüşsün. Farklı şeyler yapabilirsin. İlk önce kendinden başla Efe arkadaşım. Evet.
Esra Hanım, aşkın ustadım, var olun, anlatımınız o kadar net ki anlamamak mümkün değil demiş.
Teşekkür ederiz. Sizin anlayışınız o.
Bu esnada Deniz Deniz, tatildeyim ve internet paketim yetersiz. Sonra izleyeceğim bu videoyu ama çok üzgünüm, şu an çıkmak zorunda olduğum için.
Sana paket yollayalım Deniz.
İyi akşamlar.
Neredeysen alalım paket gönderelim. Hiç önemli değil.
<laughs> Hülya Hanım, İzmir'den sevgi ve saygılarımla, kafamdaki basınç çok arttı. Ne önerirsiniz?
Duşa girin soğuk suya. Yani tabii üşütmeyin kendinizi de hani serin bir suya girin. Şöyle bir rahatlayın. Yani vücudunuzun dayanabileceği ılık da diyebilirsiniz. Suya girin. Ben öyle yapıyorum. Birkaç saat dururum bazen. Eşim gelir 2-3 kere bir şey mi oldu neredesin diye. Suyun altında durun. Durun, o su rahatlatır. Ya da bir havuz varsa tabii bilmiyorum bulunduğunuz yerde. Su iyidir. Rahatlatır. Evet.
Esra Ateş Artun, ses tonu huzur veriyor ustad, selamlar demiş.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Esra Akyel, ustad sizsiniz canım ustadım, aşkım ustadım demiş.
Yok, biz yolda yürüyoruz hep birlikte. Hepimiz üstadız. Bakın aslında yerde bastığınız toprak bile bir üstad. Aradaki tek fark ne biliyor musunuz? Biriniz İstanbul'dasınız, biriniz Ankara'dasınız, biriniz Japonya'dasınız, biriniz Afrika'dasınız. Nereden bakarsanız mesafe uzun olur. Buradan bakarsanız Afrika uzak. Oradan bakarsan da burası uzak. Kimin yolun neresinde olduğunu kim biliyor ki? Ben sadece bir doğa yürüyüşü yapan bir şey gibi düşünün. Var ya hani trekking mi diyorsunuz ona? Öyle bir şey. Gezdiğim yerlerde Instagram'da görüntüler paylaşırlar ya. Bakın burada dere var, çok güzel. Buradaki ağaçlar çok güzel. Kuşlar çok iyi. İşte burada kamp yaptık, yemekleri çok güzeldi. Çadırda kaldık, ateş yaktık. Orada o yürüyüş esnasında, yolculukta yaşadığı şeyleri <laughs> resimler olarak, videolar olarak Instagram'da paylaşır. Hepimiz de bakarız ya ne güzel bir yermiş. Aa, biz de gitsek orada bir bu keyfi yaşasak, bu duyguyu hissetsek deriz. Aslında bir farkı yok. Ben yaşadıklarımı anlatıyorum. Keşke siz de hepiniz burada olsanız, hep beraber konuşsak, siz de bir şeyler anlatsanız, ben de bir şeyler öğrensem. Çünkü hepimizin birbirinden öğreneceği çok şey var. Yanlış ya da yanılgıya düşmüş ya da anlayışımız farklı olabilir. Ama kime göre yanlıştır? Kime göre doğrudur bu? Herkesin bakış açısı bana göre doğrudur. Ben buradan bakıyorum, bana göre öyle. Siz oradan bakıyorsanız ve size göre öyleyse o da doğrudur. Çünkü sizin anlayışınız ve bakışınız oradandır. Onu da kabul ediyorum. Ne zaman ki herkes her açıdan, her yönden bakabilir birbirine. Yani ben sen olabilirsem, senin bakışından görebilirsem, sen de ben olup benim bakışımdan görebilirsen, o zaman ne uzak var ne yakın, ne doğru var ne yanlış. Her şey bir ve bütün olur. Evet.
Alkani, abi ben sizi dikkatle dinliyorum.
Behzat Bey, muhteşem, çok güzel bilgiler ve sunum, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Nusret Bey, iyi akşamlar Üstad demiş. Rozen, muhteşem bilgiler paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederiz.
Efe sormuş. <clears throat> Uyanış denen nedir?
Neyin uyanışı? Efe? Kümülatif uyanıştan bahsediyorsan az önce ruhun uyanışını anlattım. Eğer ruhun uyanmasından bahsediyorsan az önce anlattım. Bunu ruh videomuzda da anlattım. Senin için kısaca tekrar anlatayım Efe arkadaşım. Ruhun arzuları, istekleri bu bedeni tekamül ettirmek, bu bedeni muazzam yapısını her şeyiyle kullanabilir hale getirmektir. Yani şöyle düşünün. Bu bedeni bir uçak düşün Efe arkadaşım. Seni de bu uçağın içine bindiriyoruz. Ama elinde bir kullanım kılavuzu yok. Bir kontrol paneli görüyorsun ve uçak hakkında hiçbir bilgin yok. Ve sana diyoruz ki Efe bak bu uçak yerde gidebiliyor. Bir de havalanıp uçabiliyor. İstediğin yere götürüyorsun, istediğin zaman bunu indiriyorsun diyoruz. Sen de bize bakıyorsun. Nasıl yani? Bak diyoruz. Önünde bir sürü düğmeler var. Buna basarsan şu motoru çalıştırırsın. Şu kolu çekersen şu flapı indirirsin. Bunu açarsın. Bunu kapatırsın. İşte iniş takımlarını kapatırsın. İnerken açarsın vesaire. Bir sürü bilgiler var. Bunları beden yapabilecek durumda. Ama sen bunu kullanabilecek bilgiye sahip değilsin. İlk önce bilgiyi edinmen gerekiyor. O bilgiyi edindikten sonra hangi tuşun ne işe yaradığını öğrenmen gerekiyor. Daha sonra o tecrübeli pilotlarımız ne güzel havalandırıyorlar o uçağı. Biniyorsun, ilk deniyorsun, bir kaldıramıyorsun, bir sürtüyor, bir kalkıyor, bir düşüyor. Sonra uçağı havalandırıyorsun, inerken vura vura indiriyorsun. Herkes ya ne yapıyorsun diyor. Ama usta bir pilot öyle bir iniyor ki sanki yatakta uyuyorsun, indiğini bile anlamıyorsun. İşte ruh bu bedene hakim olduğunda, bu zihninle, bu beynini tam açtığında ruhun uyanışı. Bu bedende uyanışı ve bu ruh bu bedende, bu beden vasıtasıyla artık bütün hücrelerine kadar, atom altı yapılarına kadar var olan bütün olasılıkları kullanabilen bir tecrübeye sahip bir pilot gibi düşün. Uyanış bu. Evet.
Efe Bey zaten yazmış. Teşekkürler. Yayının ortasında katıldım. Kaçırdım başına. Kusura bakmayın demiş.
Olsun, senin için bir daha anlattık. Hiç sorun değil Efe.
Bir de arkasından bir sorusu daha vardı. Ve biraz da frekanslardan bahseder misiniz demiş.
Gördüm, yorumlara yazmışsın.